İçeri doğru kat ediyoruz gençler. Pasını aktarman lazım oradan Emre. Oo, çok güzel bir müdahale. Tekrardan dene. Emre. Selamlar sevgili dostlar. Hepiniz yeni bir FIFA yirmi iki videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar oyuncu kariyerimize Hull City'de başlamıştık en son hatırlayacağınız üzere. Ve en son durumlar bu şekildeydi. on sekiz yaşındaydık. altmış sekiz genimiz vardı. Pozisyonumuz M O O'daydı ve özelliklerimiz bu şekilde. Daha yeni başlamıştık. Gelin isterseniz oyuncumuza e, ilk maçını tattıralım. Şöyle ileri diyorum. Burada antrenmanları e, tamamladık zaten. Geri kalan antrenmanları da zaten şu şekilde yapabiliriz. Antrenmana giriyoruz. Şuradan yerini yapıyoruz. Tümünü simüle et diyoruz. Alınan yüksek nokta simüle edeceksin. Simüle. Aynen ilerle diyelim bakalım. Ve bu şekilde seviye atladık. Kritik kurtarış geliştirmesi. <laughs> Oğlum bizim ne ihtiyacımız var ona ya? A aldık ve diğerlerinden B ile D. Şu baskı altında kısmını yapamamıştım hatırlayacağınız üzere. Ve şimdi gelin isterseniz ilk maçımıza çıkalım. Hocamız bizi ilk on bire almış mı? Vay yavşak herif, almamış mı lan? Almamış, harbi almamış gençler. İlk maçımıza çıkamıyoruz. Ee, bakalım yavşak herif zaten sıfır sıfır kalmak senin hakkındı. Oyuncu kariyerimizde ilk maçımıza çıkamadık maalesef. Hakan olarak, Emre Hakan olarak. Şimdi buradaki dostluk maçına çıkarsak çok çok güzel olacak. Şöyle geçelim bakalım. Maç yap diyor. Bearshot'la Hull City'nin maçını şimdi geçiyoruz. Abi beni aldı mı? Oo, beni almış. altmış ikinci dakikada sokuyor ve söyler olarak oynayalım bakalım. Arkadaşlar bu video deli bir like sayısı bekliyorum. Yaklaşık altmış like bekliyorum. FIFA yirmi iki daha çok istiyorsanız eğer lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Şimdi oyunumuza geçelim hocam. Başlasın bakalım. Evet, sonradan giriyoruz oyuna. on numara giriyor. on beş numara Honeyman çıkıyor. Diyorum ki defol git kardeşim. Bize diyor ki maç rating altı buçuk olsun. Bir golün asistini yap. Lan yavşak herif. Asistlerde nasıl böyle bir şey istiyorsun ya? Rakip yarı sahada üç pas tamamla diyor. Görevi geliştir. Hocam maç ratingini geliştirebiliriz ya. Bence şu... Ya da geliştiremedik mi? Hadi bakalım. Biz neredeyiz hocam şimdi? Hocam dikkat, aman dikkat. on numara olarak oyuna girmiş bulunuyoruz. Hocam ilk maçımızda hocamızın gözüne gözükelim. İyi gözükelim hem de. Oo, sıkıntılı sıkıntılı sıkıntılı. Her yere koşmak yerine şuralarda falan takılacağım derken ilk top kayıplarını yaptılar. Emre Hakan Söyler ilk pasını da vermiş oldu bu şekilde. Güzel pası aldık. Hocam aman dikkat bu arada. Evet dostlarım, anlık bir baskından sonra devam ediyoruz. Hocam pas verin pas. Kamera açısını değiştirmem gerekiyor bu arada. Pas dedim. İçeri doğru güzel bir gol attık. Abi girer girmez bu kadar mı olur? Girdiğimiz gibi takımın havası değişti. Kardeşim güzel goldü, güzel goldü. Biz atamadık ya. Geç, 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 geç. Kim atmış? Ryan Longsman herhalde, yanlış okumadıysam.
Longman aynen. Şimdi önde baskıyla başlayalım bakalım. Şu anda altı nokta dörtteyiz. İlk maçımıza göre fena değil fakat hocamızın gözüne gözüküp artık ee, beni oynat dememiz lazım. Top o topu aldık. Bu arada soranlar için dünya klasında oynuyorum arkadaşlar. Güzel bir pas attık şimdi. Hocam dikkat. Asistmen olarak buradayım ama bir gol de atmak isterim hocam. Ver bakalım. Bu arada güzel gördüm. Güzel bir asist mi geldi? Evet. İlk asistini yapıyor Emre Hakan Söyler. Gel kardeşim sarılalım biz seninle ya. Gel ya. Kimsin hocam? İlk asist yaptığım adam kimmiş? Herhalde e, göremiyorum şu anda. Arkadaşlar önünü sarmasak mı? yirmi iki numara. Bakalım kim atmış golü. Ve ilk yaptığımız, e, ilk asist yaptığımız kişi Smith oldu. Adeta çok güzel. Bu arada karşımızdaki rakip çok çok zayıf. O yüzden güzel oynuyoruz. Haberiniz olsun. Ee, şöyle dikkat hocam, dikkat. Dikkat bak, güzel geliyorlar. Aman dikkat. Aman dikkat çocuklar. Şöyle presini de yaptıralım. Evet, değişiklik. üç numara giriyor. yirmi beş numara çıktı. Long beni de alkışlattı hocamız. Şimdi bana at bana. Heh. Evet, şimdi bir asistmen olarak pasımızı aktardık. Güzel bir pas. Ön tarafta oyun kurmamız gerekiyor. Kardeşim verir misin? Güzel bir uzaklardan şut dener miyiz? Şu an ooo hocam kırsaydın ayağımı be. Hocam kırsaydın ayağımı. Sarı kart gösterdi. Hocam bırak biz atalım be. Lan yavşak hoca. Yavşak hoca. Oralardan güzel bir gol gelebilir mi? Oh çok güzel gitti de. Maalesef üst ağlarda kaldı. Verdim pası kardeşim. Aynen öyle. Bu arada güzel gördüm orayı. Ters ayakta güzel bir pas. Tekrardan oyun kuruyoruz bu arada. Adeta takımın beyniyiz gençler. Tek paslarımız olağanüstü yedi buçuk ortalamayı şimdiden yaptık. Hocam geldim geldim. Dayan dayan. Ver bakayım bana. İçeri doğru şimdi bir özel harekat. Özel harekat ne ya? <laughs> Özel hareket deneyecektim. Maalesef olmadı. Kimsin hocam sen? Shanklat. Shanklat. Şimdi karşı rakip adeta. Bu arada var ya, gol yiyebiliriz bu ataktan. Dikkat çocuklar. Bravo kaleciye. Bravo kaleci. Bana atarsan ben sana attırırım bu golü. Fakat kalecimiz daha garanti davrandı ve yedi numaraya attı. Kanka sen geri dön. Bana at. Baba bana atın. Tekrardan bana at. Aynen öyle. Şöyle pasımızı aktaralım. Hocam dikkat. Ben de koşu yapıyorum bu arada. İçeri doğru dönmesini isteyeceğim. Buradan içeri doğru döndü. Şuradan bir vuruşu. Oy kaleci. Kaleci son anda. dokuz numara kardeş. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Desmith. O açık verdik. Açık verdik çocuklar, dikkat. Helal oğlum. Helal oğlum. Acun Ilıcalı'nın başkanlığında e, ilk maçımızı. Ay benim hatam, benim hatam, benim hatam. Yeme golü.
Emre Hakan Söyler kariyerindeki ilk hatayı da bu şekilde yapıyor ve talihsiz bir gol yiyoruz hocam. Ver ver tamam ver. Olabilir oğlum. Olabilir. Bu arada kaptanlık mı vermişler lan bize? Pazubandığına bakın gençler. Oğlum harbi kaptanız şu an herhalde. İlk başta kaptanlık mı yapıyoruz? Hocam. Dön hocam, dön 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 dön. Aferin sana. Tekrardan geriye döndük. Güzel paslaşma. Tekrar bana at. Kardeş ben oradan bir denerim biliyor musun? Benim kanımda var oğlum oradan denemek. Hadi be. Hocam tekrardan dene. Emre Hakan! Muhteşem gol! Uzaklardan Emre Hakan Söyler. Su! Geçmeseydin oğlum oyun. Şu gole bir bakın gençler. Oğlum harika bir gol. Genç yetenekten efsane ötesi bir gol. İlk maçında bir gol bir asiste başlıyor. Görüyorsunuz harika bir yetenek. Mesut Özil abisinden yaklaşık iki kat daha iyi. Çünkü uzaklardan şutları da çok çok iyi. Aslında Mesut Özil gençken ee, güzel golleri vardı. Öyle hatırlıyorum. <clears throat> Çok özür diliyorum. Ee, gençken güzel goller atıyordu hocam. Evet, golümüzü de attık. Rahatız. on puanımızı çaktık. Artık hocamız bizi oynatmazsa taraftarlar karşısında bulacak. Taraftarlar yakında şarkılarımızı söylemeye başlar. Eminim. Dikkat, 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 dikkat. Pres yapın, pres yapın. Önünü kapat, önünü kapat. Ay. Bunu yedik mi? Böyle zayıf takımlara birine hani atak yiyorsak sıkıntılı. Bu arada kaptan olarak çıktık herhalde gençler. İlk maçımızda kaptanlığımızı yapıyoruz. Oo, ver bakayım bana. Helal oğlum. Bu arada asistmen asisti gördü uzaklardan kaleci. Sen ben misin be kardeşim? Artı bir geldi bu arada gençler. Şöyle. Oh, nice. Ben buradan arkadaşa pasımı attım. O da bana geri döndü. Şöyle on numara olarak adeta takımın beyniyiz be kardeşim. Hadi be. Özel yetenekler falan filan alsak ee, skill olarak güzel olabilir. Dön bana. Oo. Genç yetenek Emre Hakan Söyler'in ilk maçı üç bir bitiyor. Dostluk maçı olsa da Türk taraftarlar coşuyor abi. İngiltere'deki gurbetçilerimiz adeta coşuyor. Geçelim bakalım. İlk maçımız güzeldi. sekiz nokta yedi maçın adamı da olduk herhalde. on puandaydık çünkü. Bir zahmet olalım arkadaşlar. Bir gol bir asist yaptık. Ve sonradan girmemize rağmen evet, yedeklerde bize M V P e, maçın adamını vermişler. Maç ratingi, asistler, hücum pasları, ilk on bire girmeyi başardık ilk maçtan. Şöyle geçelim hocam. FIFA yirmi ikideki oyuncu kariyerimiz çok çok güzel başladı gençler. Ee, şuradan bakalım. Devam et diyelim. İlerleyelim. Ee, antrenmanımızı da yaptıralım bu sırada. Antrenmanlar e, oyundaki gelişimimizi sağlayan en güzel etkenlerdendir.
İlerle dedim. Let's go. Bu arada arkadaşlar daha fazla oyuncu kariyeri videosu istiyorsanız şuradan ayarları da göstereyim. Yok amatörde oynuyorsun, yok bilmem neyde oynuyorsun demeyin baba bana. Tamam mı? Şöyle şuradan ayarlara gireyim. Ayarlara girdikten sonra dünya klasında olduğunu görün. Ee, karşımızda rakip çok güçsüzdü. Onu bir kere söyleyeyim hocam. Ee, bu arkadaşların isimleri bile ne yok. Ona rağmen yine de zorlandık. Bu, bu adamlar hani bizim on on beş tane gol atmamız lazım. Hull City olarak Acun Ilıcalı birazcık <laughs> özgüven kazanmamızı istiyor herhalde. İkinci maçımıza geçtik gençler. Let's go bakalım. Geç hocam geç. İkinci maçımızdayız gençler. Şöyle geçelim burayı. Universe Kralı ile oynuyoruz. Oo. Bir de sonradan girmiştik, hani adamlar falan yorgundu. Süper yedek mi oluyoruz yoksa? Hocam pas atabilir misin? Kurban olayım. Çok güzelsin, bravo. Şöyle verkaçımızı yaptık. Tekrardan pas istedim. İçeri doğru kat ediyoruz gençler. Pasını aktarman lazım oradan Emre. Oo, çok güzel bir müdahale. Karşı karşıya ve yazdık golü. Yazdık golü. yedi virgül dört. Emre Hakan. Sü. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Harikasınız çocuklar. Lewis Potter, Harry Potter'ın kardeşi geldi, sarıldı bize. <laughs> Güzel bir videoda oluyor gençler bu arada. Leblebi gibi gol atıyoruz. Şuraya bakın. Fakat karşımızdaki rakipler çok güçsüz ya. Şuraya bakın. Hocam aferin lan. Şöyle bir geçmeye çalışalım mı? Bak. Baba bak. Şuradan güzel bir pasımızı aktardık, tamam mı? Harika bir boşluk bu arada. Harika bir boşluk. İçeri dönerse tehlikeli. Şu oku takip edelim de pozisyonda kal demesin. Riskli bir pas abi. Yani onun olması çok saçmaydı. Biz defansımıza yardımcı olalım bu arada. Sadece M O O değiliz. M O yüz ayrıyeten. Oho! Çok tehlikeli. Çok güzel. Bravo kaleci. Bravo kaleci. Adamlara zayıf dedim. Adamlar ilk ataklarını gerçekleştirdiler. Aslında hani oynadığımız zorluk derecesi gayet güzel bir zorluk derecesi. Hocam dikkat. Oo, gene mi açık buldular? Çok güzelsin. Bu sırada abi şöyle güzel pasımızı aktardıktan sonra tekrar pas isteyeceğim. Ver kaçımızı yaptık. Emre. Emre. Emre içeri dönerse tehlikeli. Güzel bir pas. Ve oradan bir şut gelir mi? Kaleci. Kaleci son anda çok güzel bir şekilde müdahalesini yapıyor. İçeri güzel bir orta gelebilirdi fakat abi bu takıma güzel bir ayak lazım böyle bir Mesut Özil ayarında. Tam bizi böyle bak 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 bak. Vermeyeceksin bana bu açıyı. Vermeyeceksin bana bu açıyı. Uzaklardan şimdiden dokuz virgül üç reytingini yakalamış bulunuyoruz. Hocamız diyor ki adeta ulan bu bayağı Mesut Özil olacak lan. Tehlikeli pasını aktardı.
Oha abi, çok güzel pres yaptı herif ya. Markajdan ayrılamadım çünkü skill yeteneklerimiz yok gibi bir şey şu anda. Oyuncumuz bayağı sıkıntıda. on puanı yakaladık. Bu arada çok tehlikeli bir atak. Fakat defansımız yerinde, birazcık güçlü rakip gelse var içimizden geçecek ha. Hocam. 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 Oho! Pazara gönderdik. Hocam. Faul bu arada. <laughs> Faul bu arada. Sıkıntı oluyor. Ayıp oluyor hoca. Ayıp oluyor hoca. Oğlum biz M O oynuyorduk ya. Oho, sıkıntılı. Sıkıntılı. Ve top dışarıya gidiyor. Pasını aktardı. Genç yetenek çok büyük şeyler vaat ediyor. Fakat bakalım e, bu maçlarda değil de başka maçlarda kendini kanıtlayabilirse, yani hazırlık maçlarında değil de umarım normal maçlarda iyi bir performans gösterip takımımızı Premier Lig'e çıkarmaya çalışacağız ve güzel bir pozisyon yakaladık şimdi. Güzel bir asist mi geldi şimdi, bakalım kimsin oğlum sen? Takımdaki oyuncuları tanımıyorum. Hocam ilk yarı bitti, evet. Devre arasına geçiyoruz gençler. Let's go bakalım. Maçımız devam ediyor. Pasını aktardı Emre. Emre topu aldı. Emre güzel bir vücut çalımı attı oradan. Emre, Emre, Emre döndü. Pasını aktarması lazım artık. Aktardı tam zamanında. yedi numara. Oğlum pas atın. Pas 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 pas. Emre Hakan uzaklardan denedi şansını fakat bulmadı abi. Kaleyi bulmadı. Çift yönlü oynatıyor hoca bizi ya. Hocam kaldıramayız lan biz bunu. Gönderdin tekrar. Eyvallah. Güzel bir pas. Şimdi kontratak dokuz numara uzaklardan harika bir gol. Forvetimiz de iş yapıyor. Biz de gerçekten takımı ayakta tutan en önemli etkenlerden bir tanesiyiz. Ve uzaklardan görüyorsunuz abi, harika bir saplayış. Bence çok güzel bir goldü. Evet, önde bir müdahaleyle topu da kazandık bir taraftan. Korktum lan. Bu arada dikkat. Markovic falan var adamda. Oo. Baba bana döner misin ya? Abi pozisyonda dur, pozisyonda dur. Biz M O'da mı oynuyoruz be kardeşim? M O'da mı oynuyoruz sanki be? Nistor uzaklardan denedi fakat kalecimiz gerçekten çok iyi ya. Beklediğimden daha iyi çıktı herif. Hocam dikkat. Nice. Şimdi topu alırsak çok tehlikeli olur.
Hocam zaten topu almasının en büyük etkeni benim. Abi yok artık. Yok artık. Kötü bir pas. Tek pas. Abi bu, bu harikaydı. Bu harikaydı. Şimdi kontratağa çıkarıyoruz da rakibimizi. Aman rakibimizi diyorum. Kendimize. Ve harika bir pas daha. Oradan vurursa tehlikeli. İçeri dönerse daha da tehlikeli. Abi. Hocam penaltı. Hocam penaltı. Şimdi döndük. Ohohoho. Manyak bir hareket denedik. Adam sarı kart gördü hocam. Hocam bana, bana, bana atar mısın be? Bana at, bana at, bana, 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 bana attı bile ne? Vay yavşak herif ya. Senin vuracağın topa tüküreyim ya. Acun, Acun abime söyleyeceğim abi, bunları atsın takımdan ya. Bu arada güzel bir görüş gördük. Karşı karşıya kaleciyle. Hadi be. Bu arada, bu arada çok kötü bir hata. Şimdi Emre Hakan söyler. Asist man! Asist man! Bu adam gerçek bir asist man. İki, maç, iki maçta kaç tane asist yaptık oğlum? Sayamadık be. Sayamadık be. Reziller ordusu be. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok fena bir karakter oluşturuyoruz. Ee, umarım Ballon d'Or'u falan her şeyi de alır. Ben ümit ediyorum abi, her şeyi alacağız. Bütün ödülleri toplayacağız. Dünya Kupası'nda Türkiye'mizle bu kupayı kaldıracağız. Bu arada milliyeti hangisi seçtik oğlum? Türküz lan biz. Ona hiç bakmadım ha. O, ona harbi hiç bakmadım ha. Hocam pas at. Emre Hakan. Lan nereye pas atıyorsun? Oğlum harika geçtik. Oğlum adamın birazcık var ya, enerjisi olsa harika olacak. Hoca tam bizi nerede oynatıyor anlamadım. Oğlum sol bekte mi oynuyoruz, sağ bekte mi oynuyoruz ya? Emre Hakan hadi be. Bir tane de gol atmak istedim. Tekrardan. Hoca bitirme ya. Bu arada arkadaşlar evet maç sonu geldi. üç sıfır yendik. Hull City ile ilk maçımızı e, kazanmış. İlk maçımız değil daha doğrusu. İlk on bir maçımızda kazanmış oluyoruz. Şöyle geçelim. E, yine M V P olduk. En iyi oynayan e, oyuncu biziz abi. Şu an takımlar zaten görüyorsunuz abi. İsmini bilene tanımadığımız adamlar. Gösteri maçlarında hocamızın gözüne girdik ve ilk on biri garantilemiş bulunuyoruz şu anda arkadaşlar. Şöyle ben bir bakacağım. E, Pro'yu düzenle. Evet, Türk olarak gözüküyoruz. Çok çok güzel ülke, bölge abi Türkiye. Çok şükür kaydetmek istemiyorum kardeşim. Tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Daha fazla FIFA yirmi iki videosu istiyorsanız lütfen bu videoya like atmayı ihmal etmeyin. altmış like istiyorum dediğim gibi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kariyer videomuzda görüşmek üzere efendim. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you?